Biliyorsunuz, oynamasını bilmeyen önce yerim dar. Yerini genişletince de bu sefer yenim dar dermiş. CHP ve masadaki ortaklarının durumu aynen bu şekilde. Beceriksizliklerini, kifayetsizliklerini, çapsızlıklarını kabullenmek yerine her hafta yeni bir bahane üreterek kaçınılmaz akıbeti saklama yoluna gidiyorlar. Ama hangi siyasi hokkabazlığı denerse denesinler mızrağı çuvala sığdıramazlar. Ne yaparlarsa yapsınlar, milletimiz de bizim aramıza giremezler. Ne kadar kaçarsa kaçsınlar, sandıkta hesap vermekten kurtulamazlar. CHP ve şürekasına artık ipe un serme politikalarından vazgeçmeleri çağrısında bulunuyorum. Siyasi ayak oyunlarından medet ummak yerine 14 Mayıs'ta bizimle sandıkta centilmence yarışacak birini bulmaları kendileri için daha hayırlı olacaktır. Eğer bu kadarını da beceremiyorlarsa ülkenin her meselesini çözmüş parti olarak elbette kendilerine yardımcı olmaya çalışırız. Ama her şeyi de bizden beklemesinler. Madem binalarına siyasi parti tabelası asmışlar, bu kadarını da bir zahmet kendileri yapsınlar. Şaka bir yana maalesef karşımızdaki hazin manzara budur. Biz kimin ne yaptığına, kimin ne dediğine bakmadan sözümüzü milletimize söylemeye, yönümüzü doğruya doğru dönmeye devam edeceğiz. Kardeşlerim, Türkiye inşallah 14 Mayıs Pazar günü tarihinin en kritik seçimlerinden birini yaşayacaktır. Ana kademe, hazır mıyız? Kadın kolları, hazır mıyız? Gençler, hazır mıyız? Ülkemiz seçim satı mailine girdikçe şahsımızla birlikte doğrudan milletin iradesini ve tercihlerini hedef alan saldırılar da yoğunlaşıyor.
Kendi ülkelerindeki seçimlerle bile doğru düzgün ilgilenmeyen uluslararası basın kuruluşları Türkiye'deki seçim sürecini gün be gün takip ediyor. Hatta takip etmenin de ötesine geçerek attıkları alçakça manşetler, yayınladıkları sinsi makalelerle kamuoyunu yönlendirmeye çalışıyorlar. Biz bunları neyin rahatsız ettiğinin, bize niye saldırdıklarının, ülkemizdeki seçimlere niçin burunlarını soktuklarının elbette farkındayız. Daha düne kadar bu basın kuruluşlarını ağlama duvarına çevirenleri, Türkiye'yi şikayet etmek için zemin olarak kullananları da çok iyi biliyoruz. Bizim gibi aziz milletimizde oynanan oyunu görüyor ve 14 Mayıs'ta bu emperyalist tetikçilerine yeter demek için sabırsızlanıyor. 14 Mayıs'ta sandığa gittiğimizde sadece kirli manşetleriyle Türk siyasetini dizayn etmek isteyenlere değil, aynı zamanda icazeti yurt dışında arayan mandacılara da yeter, söz milletindir diyeceğiz. Sandıkta ülkemizi arka bahçeleri olarak görenlerle birlikte ithal ekonomi komiserlerinden derman dilenen aciz zihniyete cevabımızı da yeter, söz milletindir diyerek vereceğiz. Tehditle, şantajla, baskıyla gözümüzü korkutmaya çalışanlara yeter, söz de, karar da, gelecek de milletindir diyerek tepkimizi bir kez daha güçlü biçimde göstereceğiz. Bunun için önümüzde dolu dolu değerlendirmemiz gereken tam 104 gün, yani 3,5 ay var. Sayılı günün çabuk geçeceğini unutmadan yarın seçim olacakmış gibi çalışmamız, koşmamız, koşturmamız gerekiyor. Denizli'de kapısı çalınmadık, yüreğine dokunulmadık, hali hatırı sorulmadık, gönlü kazanılmadık hiçbir vatandaşımızı bırakmayacağız.
Esnaf ziyaretlerinden sivil toplum buluşmalarına, pazar yerlerinden kıraathanelere, en ücra mahallelere varıncaya kadar Denizli'de yaşayan her bir insanımıza muhakkak ulaşacağız. Bize oy versin veya vermesin, her bir kardeşimize icraatlarımızı anlatacak, yapacaklarımız için desteğini isteyeceğiz. Yaşadığımız tecrübeler bize daha önce ne söylerse söylesin, doğru üslupla yaklaştığımızda, gönlümüzü açtığımızda, hakkı ve hakikati konuştuğumuzda kalbini fethedemeyeceğimiz hiç kimsenin olmadığını defalarca göstermiştir. Gençler, bizim nazarımızda sokaktaki her vatandaşımız ya zaten partimize oy verecek olan ya da oy vermeye aday seçmendir. Bizim siyaset anlayışımızda ötekileştirmeye, kutuplaştırmaya, inancından, tercihinden, kıyafetinden, meşrebinden veya siyasi görüşünden dolayı insanımızı hor hakir görmeye asla yer yoktur. Biz asla ayrımcılık yapmayız. Başkaları gerilimi körüklese de biz gerilime prim vermeyiz. Başkaları kışkırtsa da biz sükunetimizi, soğukkanlılığımızı bozamayız. Başkaları sorumsuzca davransa da biz millete, ülkeye, sokaktaki vatandaşlarımıza mesuliyetimizi asla ihmal etmeden yaklaşırız. Bugüne kadar hep kardeşliğin diliyle konuştuk. İnşallah bundan sonra da 85 milyonun ebedi ve ezeli kardeşliğinin teminatı olmayı sürdüreceğiz. Efendim, ne vereyim? Sizlerden önümüzdeki 104 gün boyunca bu şuurla hareket etmenizi bekliyorum. Özellikle kadınlarımıza ve gençlerimize ulaşmamızın gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Biraz önce kadınlarımızla gerçekleştirdiğimiz programda onlara mesajlarımızı verdik. AK Parti her alanda olduğu gibi kadınlarımızın siyasi katılımı ve desteği konusunda da Türkiye'nin en büyük partisidir.
Diğer yandan bu sene 6 milyonu aşkın gencimiz ilk defa sandık başına gidecek. Gençler 14 Mayıs seçimlerinde sandığın rengini gençlerin tercihi belirleyecek. Gençlerin en çok desteğini alan, en fazla ilgi gösterdiği parti yine biziz. Maşallah. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak 14 Mayıs seçimlerinde de gençlerimizin tercihleri noktasında ipi yine biz göğüsleyeceğiz.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımıza bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz günün anısına hediye takdimi için. Günün anısına Denizli İl Başkanımız Sayın Yücel Güngör, Sayın Cumhurbaşkanımıza bir hediye takdimleri olacak. İl Başkanımızı alkışlarınızla sahneye davet